5-6 dakika içerisinde 253 tane takip isteği geldi. Siz de görüyorsunuz, takip isteklerini şöyle göstereyim. Birazdan bu takip isteklerini onaylayacağım. Siz de kazanmak istiyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin. Haydi başlayalım. Herkese selamlar arkadaşlar. Videoyu fazla uzatmadan videoya başlayacağım arkadaşlar. Hadi başlayalım. Sağ üstteki 3 çizgiye geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan gizlilik diye bir yer görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Gizliliğe geliyorsunuz. Gizliliğe gelin arkadaşlar. Özel hesabın karşısındaki yeşil butonu yakıyorsunuz. Daha sonra geri çıkıyorsunuz. Tekrar geri çıkıyorsunuz. Ve daha sonra gelip şurada keşfet yerine geliyorsunuz. Yani şu arama yapılan yere geliyorsunuz. Şurada ara diyorsunuz. Araya bir defa basıp buraya şunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Dogal 19. Bu şekilde Dogal 19 yazıp aratın. Dogal 19 yazdıktan sonra şurada hesaplar çıkıyor arkadaşlar. Şurada en üstteki hesaba basıyorsunuz. Dogal 19'un sayfasına geliyorsunuz. Neden bu sayfaya geldiğimi şimdi göstereceğim arkadaşlar. Şurada takip ediliyor diye bir yer var. 10 kişi takip ediyor bu hesap. Yani bu benim hesabım, kendi şahsi hesabım. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Burada 10 kişiyi görüyorsunuz. Bunları başta çıkın arkadaşlar. Takip ediyorsanız da bunları takipten çıkıyorsunuz. Takipten çıkalım hepsini. Takipten çıktım. Bunların hepsini takipten çıkıyorum. Takipten çık. Şunları da takipten çıkıyoruz arkadaşlar. Biraz daha aşağı kaydıralım. Bunları da takipten çıkıyoruz. En başa gelin arkadaşlar. En başa gelip şuradan tekrardan takip et, takip ediyorsunuz. Takip et, takip et, takip et, takip et, takip et. Hepsini takip ediyorsunuz arkadaşlar. Şurada 10 kişinin 10'unu da takip alın. Bu 10 kişiyi takip aldıktan sonra arkadaşlar bir dakika bekliyorsunuz. Daha sonra bir dakika bekledikten sonra tekrar şuradan bu kişileri takipten çıkıyorsunuz. Aynı kişiler zaten, takipten çıkın arkadaşlar. Takipten çık, takipten çık, takipten çık. Şuradan tekrardan takipten çıkıyorsunuz bu 10 kişiyi. Daha sonra takipten çıktıktan sonra tekrar başa alın. Takip ediyorsunuz tekrar. Takip et, takip et arkadaşlar. Bunu yapıyorsunuz. Anlık takipçiniz geliyor. Siz de gidin bu işlemi yapın. Takipçiler gelmeye başlarsa arkadaşlar gelin kanala abone olun. Bu videoda like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.